Selam arkadaşlar. Şimdi dikdörtgenin alanı ve çevresi ile alakalı bazı örnekler çözeceğim. Bir önceki videoda söylemiştim zaten, dikdörtgen alanı burası A, B, A, B olduğunda kısa kenar ve uzun kenarın çarpımıdır A çarpı B. Bunu biraz örneklendirelim. Şimdi ne demiş? ABCD dikdörtgen verilmiş. EC'yi 4 vermiş, ED'yi 9 vermiş. Alan ABCD nedir diye sormuş. Ne yapalım hemen? Şuradan diki indirdiğimizde burası 4 santimetre ise aşağısı da 4. Burası 9 ise aşağısı da 9. Ne yaptık gençler? Hatırlarsanız Öklit'i tekrar etmiştim. H kare eşittir 9 çarpı 4'ten h kare eşittir 36. H eşittir 6 gelmiş oldu. Yani bu uzunluk 6 ise bu uzunluk da 6'dır. Bu uzunluk da 6'dır. Alanı sormuş bize. 6 çarpı 13 yani 78 olmuş olur. ABCD dikdörtgeninde bu açı bu açıya eşitmiş. ADE açısı CDF açısına eşitmiş. 2 verilmiş, 1 verilmiş, 4 verilmiş. Alan DEF nedir diye soruyor. DEF. Şuranın alanını soruyor DEFB. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Burası 90 derece, burası da 90 derece. Biz ne biliyoruz? Buradaki açılar birbirine eşit. O zaman ben buraya B dersem burası da B olur. Bakın A'nın karşısında 4 var, A'nın karşısında 2 var. Değil mi? Burası 5 olduğu için, BC 5 olduğu için şuraya da 5 yazabilir miyim? Evet. Şimdi A'nın karşısında 4, A'nın karşısında 2 varsa demek ki bu üçgen bu üçgenin 2 katı. O zaman A'nın karşısında 4 var, A'nın karşısında 2 varsa B'nin karşısında 5 var, B'nin karşısında ne olur arkadaşlar? 10. O zaman alanı sordu. 5 çarpı 10'dan 50 olmuş olur. ABCD dikdörtgen şekilde bazı alan ölçüleri verilmiştir diyor. Buna göre X kaçtır diye sordu. X, AEFD dörtgensel bölgesinin alanı, onu soruyor. Şimdi biz ne biliyorduk? Benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşitti, değil mi? Nının karesi eşittir alanlar oranı. Şimdi o zaman burada alanlarının oranı 18 bölü 50 mi? Kelebeğin benzerlik oranını bulmaya çalışıyorum. 18 bölü 50 ise sadeleştirdim 9 bölü 25. Yani bu kimin karesi? 3 bölü 5'in karesi ise demek ki benzerlik oranı 3K, 5K, 3A, 5A, 3B, 5B şeklinde yazabiliriz. Şimdi bakalım. X'i soruyordu bize. Çektik buradan bir tane.
Nereden çekelim? Buradan çekelim. 5B'ye 50 düşüyorsa 3B'ye kaç düşer? Tekrar söylüyorum. 5B'ye 50 düşüyorsa 3B'ye kaç düşer? 30 düşer. Çünkü burada DEF ve DFC üçgeninin yükseklikleri aynı. Yükseklikleri aynı olduğu için de alanlar tabanlar oranında paylaştırılır. Şurayı bulduk 30. Şimdi devam ediyorum. Fark ettiyseniz DEC üçgeni
ABCD dikdörtgeninin
yarısı. O zaman DEC üçgeninin alanı 80 birim kare ise demek ki tüm dikdörtgenin alanı ne olur? 160 birim kare. Şimdi buradan yola çıkabiliriz. Şimdi devam edelim. 3B'ye 18 düşüyorsa 5B'ye kaç düşer deyip BFC üçgeninin alanını bulacağım. Tekrar söylüyorum. 3B'ye 18 düşüyorsa 5B'ye 30 düşer arkadaşlar. Devam edelim. Burası 80 ise tamamı 160 olmalıydı. Buraya 48 kaldı. 48 oldu burası. O zaman buraya da 32 kalmış olur. Hesaplamaları yaparsanız. X'i soruyordu bize. 30 artı 32 62 birim kare olmuş olur. Şimdi ABCD dikdörtgen verilmiş. DE uzunluğu 6 birim verilmiş. AE 4 birim. Alan BEC nedir diye sormuş. Şimdi köşegen dikdörtgeni iki eşit parçaya ayırır. Yani buradan indirdiğimiz yükseklik 6 ise buradan indireceğimiz yüksekliğin uzunluğu da 6 birim olur. Şimdi şurada öklit yapabiliriz. 6'nın karesi eşittir 4 çarpı x. 6'nın karesi eşittir 4 çarpı x dediğimizde 36 eşittir 4x, x eşittir 9 gelir. Yani burası 9 birim. O zaman alanı soruyorsa 6 çarpı 9 bölü 2'den 27 olmuş olur. ABCD dikdörtgen alan AEFD taralı bölgenin alanı nedir diye sormuş. Bakın AE'yi EB'ye eşit vermiş. Şu şekilde. O zaman 12 birimse buraya 6, buraya 6 yazabilirim. Şekilde gördüğünüz gibi şuradaki kelebekte 6 var, 12 var. 6, 12 varsa demek ki benzerlik oranı 1'e 2. 1 birim 2 birim. O zaman 10 sa buraya 5 yazabiliriz. A dersem buraya 2A yazabilirim. Alan AEFD'yi sormuş. Şurada dikkatinizi çekti mi? Şurası 15. 15 dediğimiz 5'in 3 katı. Burası 12. 4'ün 3 katı. Demek ki burası da 3'ün 3 katı yani 9 olmalı Pisagor'dan. Şimdi devam edelim.
Benzerlik oranı 1 bölü 2 ise bir önceki soruda yapmıştık. Benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşitti. O zaman benzerlik oranı 1 bölü 2 ise ben buraya S dersem 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 olacağı için buraya 4S demeliyim. 10'a 4S düşüyorsa 5'e yarısı 2S düşer.
Taralı alana 5S kaldığını gördünüz zaten. Ama yine de şunu çizelim.
2A'ya 4S düşüyorsa A'ya 2S düşer. Zaten yamuktan bunun buna eşit olduğunu biliyorsunuz. Devam edelim. 6'ya 3S düşüyorsa yükseklikleri aynı tabanlar oranında paylaştıracağım. 6'ya 3S düşüyorsa 6'ya 3S düşer. Tamam. O zaman tüm alan 12 çarpı 9'dan gelir. Bizim tüm alanımız ne? 3S, 2S, S, 2S, 4S. Yani 12S'tir tüm alan. 12'ler birbirini götürdü. S eşittir 9'muş. Bize sorulan taralı alan 5S'ti. 5S 5 çarpı 9'dan 45 olur arkadaşlar. Ne diyor? Alan AE KF, KB bölü alan ABCD. Buranın alanı bölü tümünün alanını sormuş. Şimdi biz ne biliyoruz arkadaşlar? Şuraya AA dersek burası 2A olur. Bu 1. Yani nedir bu? Şuradaki kelebeğin, çiziyorum şöyle ufaktan. Buradaki kelebekte benzerlik oranı 1'e 2. Bunu biliyoruz. Bir de şuna dikkat edin. Buradaki büyük kelebeğe bakın. Bununla buna. Bunların da köşegenler birbirini ortaladığı için 1 bölü 1 benzerlik oranı yok mudur? Yani 1. O zaman şu ikisinin arasında AF ile FC'nin arasında A ise 2A, bu ikisinin arasında da birbirine eşit. O zaman şöyle yaptım. Şuraya 2A diyeyim. Şuraya A diyeyim. Buraya da 3A diyeyim. Olacak mı bakıyorum. Bir kere 3A'ya 3A tamam eşit. 2A'ya 4A evet 2 katı. Tamam oldu. O zaman şimdi yapalım. S vereceğiz gençler. 2A'ya 2S yazalım. A'ya S yazalım. 3A'ya 3S yazalım. Bu tamam. Şimdi kelebekte benzerlik oranı 1'e 2 olduğu için burası 4S ise buraya S yazabilirim. Ya da yine kelebekte buraya B'ye 2B yazarım. 2B'ye 2S düşüyorsa B'ye S düşer. Bunu yazabilirim. Tamam. Bakın dikkat edin. Şunlar birbirine eşitti. O zaman buraya 3S düşüyorsa buraya da 3S düşer. Bu da tamam.
Ne kaldı geriye? Dikdörtgenin yarısı 6S ise bu yarısı da 6S olmalı. 3S burada, S burada, 4S. Geriye ne kaldı? 2S. Demek ki burası da 2S'miş. O zaman alan EFKB 2S, tüm alan 6S buradaydı. Tümü 12S. 12S'i de yazdık. Gitti gitti. 1 bölü 6 gelmiş olur.
Dikdörtgenler konumuz bitmiştir. Görüşmek üzere.